Mercan T V Genel Koordinatörü ve Saadet Partisi Adıyaman Belediyesi Encümeni İmam Aslan, Saadet Partisi Adıyaman İl Başkanı Haşim Asnuk'u makamında ziyaret etti. Ziyarette ilimizdeki sorunlar ve yatırımların yanı sıra gündeme ilişkin konular konuşuldu. Ziyaretle ilgili duyduğu memnuniyeti dile getiren Adıyaman Saadet Partisi İl Başkanı Haşim Asnuk, gerek Adıyaman Belediyesi Encümeni olarak gerekse basın mensubu kimliğiyle ilimize gerçekten birçok alanda katkı sunan Sayın İmam Aslan Bey'in bu nazik ziyaretleri bizleri oldukça memnun etmiştir. Encümen kimliğiyle belediyemiz meclisinde adaletli ve vatansever tavırları bütün parti encümenleri tarafından takdir topluyor. Böyle bir ismin bizim partimizden encümen olması gerçekten bizler için çok büyük bir şans. Ziyaretlerinden dolayı Sayın Aslan'a çok teşekkür ediyor, çalışmalarında başarılar diliyorum dedi.
Bu olması gereken haklı
Ziyaretle ilgili konuşan Mercan T V Genel Koordinatörü ve Saadet Partisi Adıyaman Belediyesi Encümeni İmam Aslan ise siyasette kendini kanıtlayan değerli başkanımı ziyaret ederek gündeme ilişkin konuları konuşma fırsatını elde ettik. Gerçekten Adıyaman için büyük bir kazanç olan Sayın Başkanımın mütevazi ve hoşgörülü hali bizleri kendisine bir adım daha yaklaştırıyor. Siyaset her kişinin işi değil, er kişinin işidir. Bizler Haşim Başkanımıza çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyor ve her zaman gerek basın camiası olarak gerekse şahsım adına yanında olacağımı söylemek istiyorum dedi.